Arkadaşlar merhaba. Bugün bu uygulamayı kuracağım. Siz de yapmak istiyorsanız bu video izleyin. Ama ben az önce kurulamıştım, bir denemiştim. Deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar sadece Android uyumlu Android tablet ya da telefon olsun. Bakın. Var. Açalım. Böyle bir şey geliyor. Bunu atla. Buna bas. Arkadaşlar bu ne geliyor bu? Burada biraz bekleme nesi gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Next değil şu next. Arkadaşlar ben mouse getiremedim. Bakın burada beyaz varsa next'e basıyorsunuz. Next. Burada bekleyin. Arkadaşlar sizin karşınıza 11 çıkacak. Benimkiler de çıkacak. Burada da bekleyin. Aha. Buraya bir şey gir şimdi. İsmimi yazacağım. Küçük. Ne? Next. İşte bitti arkadaşlar. Kurulum bu kadardı. Bugünkü videom bu kadar değil arkadaşlar. Birkaç şey.
Bekleyin bir arkadaşlar. Ne? He. Karşınıza böyle çıkacak arkadaşlar. Birkaç şey daha inceleyelim sizlerle. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Bugünkü video bu kadar. Bay bay.